07.06.2025 tarihinde Yeni Şafak, Akşam ve Akit gazetelerinde yayınlanan İstanbul Mahalle Muhtarlarını hedef alan mesnetsiz ve karalayıcı haberlere karşı bu açıklamayı yapmak zorunluluğu doğmuştur. Bizler İstanbul'un 39 ilçesinde görev yapan 962 muhtarız. Bizler mahallemiz hakkımızı şeffaf, tarafsız, ilkeli ve bir anlayış ile hizmet etmek görevini bilincindeyiz. Hiçbir siyasi kuruma veya kişilere bağlı olmadan yalnızca kamu yararını gözeterek görev yapan kamu temsilcileriyiz. Yerel yönetimlerle işbirliği içinde mahallemizin ihtiyaçlarını karşılamak, vatandaşlarımıza destek sağlamak temel sorumluluğumuzdur. Söz konusu haberde iddia edilen, aksine İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından sağlanan destekler 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 9. maddesi kapsamınca yalnızca muhtarlık binalarının temel ihtiyaçlarını karşılamakla yönelik olarak yılda bir defaya mahsus yapılan kurumsal demirbaş ve malzeme yardımlarıdır. Bahsi geçen beyaz eşyalar muhtarlıklara demirbaş olarak verilmiştir. Bu süreçte kişisel menfaat ya da seçim sürecine yönelik bir uygulama kesinlikle söz konusu olmamıştır. Ayrıca haberde çarpıtılan market dağıtım kartları konusunda açıklığa kavuşturmalıdır. Bu kartlar belediye sosyal destek çalışmaları kapsamında ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırılmak üzere muhtarlık aracılığıyla isim listeleri imza karşılığında teslim edilmiştir. Süreç tamamen kayıt altına alınmıştır. Şeffaf ve muazzaz uygun şekilde yürütülmüştür. Muhtarlar bu süreçte ne kişisel ne de siyasi bir çıkar amacıyla hareket etmemiştir. Söz konusu iddialar yalnızca bizlere değil, devletin en köklü temsil makamlarından biri olan muhtarlık kurumunda hedef almaktadır. İtibarsızlaştırmak amaçlamaktadır. Yapılan yalan yanlış haberlerle İstanbul'da bulunan tüm mahalle muhtarlarını töhmet altında bırakmak büyük bir haksızlıktır. Bu nedenle kamuoyuna açıkça yanıltan ve muhtarlık kurumunu itibarını zedelemeye çalışan bu haberleri yayınlayan kişiler, kurumlar hakkında hukuki süreci başlattığımızı, adli mecrilere suç duyurusunda bulunacağımızı kamuoyuna bildiririz. Görevini onurla yerine getiren tüm muhtar arkadaşlarımız ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Muhtarlık İşleri Daire Başkanı Yavuz Saltık ve çalışma arkadaşlarını hedef alan bu tür karalama kampanyalarına şiddetle kınıyor. Halkımızın da muhtarlık kurumuna yönelik bu tür mesnetsiz iddialara itibar etmemelerini davet ediyoruz. İstanbul Muhtarları adına.
Kurban Bayramı'nda buradaki muhtarlar Kurban Bayramı'nda dahi çalışan arkadaşlar. Bizler hiçbir çıkar gözetmeden mahalleleri için çalışan muhtarlarız. Ama son dönemde şunu görüyoruz. İftira at, nasıl olsa gerisi hallolur hali. Biz buna kesinlikle sessiz kalmayacağız. Doğru bildiğimiz gerçekleri her şekilde burada söylemeye devam edeceğiz. Bunu nasıl mahallemizde yapıyorsak bu alanlarda da söyleyeceğiz. Lütfen siz basın emekçi arkadaşlarımız, gerçekleri öğrenmeden, bizlerle iletişim haline geçmeden bizim adımıza haber yapmayınız. Teşekkür ediyoruz tekrar. Tahtakale Mahallesi Muhtarı İnci ben ama bütün arkadaşlarımız adına aynı işi. Geçelim biz adliye yargılarına.